Merhabalar dostlar, iki Şubat iki bin yirmi beş yirmi iki sıfır dörtte Pazar günü arkadaşlar Tekfen Holding'den payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim geldi ki Tekfen arkadaşlar bugün oldukça iyi kapattı diyebileceğimiz bir durum. Borsa iki nokta üç ekside kapatırken Tekfen sıfır nokta seksen altı ekside, yani borsaya göre yüzde bir buçuk daha iyi durumda diyebileceğimiz bir durum arkadaşlar. Evet, değer kaybetti ama borsa kadar kötü değildi. Haber ne arkadaşlar? Bakın şirket daha önce ne zamanda bu? otuz bir Ocak'tan itibaren on sekiz buçuk milyon hisse alacağım, alabilirim dedi arkadaşlar. Bunun için dokuz yüz yirmi beş lira para ayırdım dedi. Bu da hisse başına kabaca elli liraya tekabül ediyordu. Ve baktığımız zaman o günden itibaren arkadaşlar almaya başladı. Yani Şubat yirmiden itibaren kırk dört lira doksan sekiz kuruştan başladı ki ortalama elli fiyatlı, bakın önemli arkadaşlar. Ondan sonra şapır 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 almaya devam etti. Bakın kendinize görüyorsunuz kaç sayfa arkadaşlar. Yaklaşık yirmi sayfalık bir alış söz konusu. Ve ne yaptı? Artık bundan sonra almayacağım dedi bugün itibariyle. Daha doğrusu dün iki Şubat itibariyle. Bakın ne diyor? Şirketimiz diyor yönetim kurulu otuz bir bir iki bin yirmi dört tarihinde anlatmış burada işte almaya karar verdik diyor. Bunun için diyor on sekiz buçuk milyon lot alacağız dedik ama toplamda arkadaşlar altmış sekiz lira seksen altı kuruş fiyat ortalamasıyla ki bugün itibariyle baktığımız zaman altmış üç lira yirmi kuruş ve toplam on üç milyon dört yüz otuz bin adet hisse aldık diyor arkadaşlar. Maliyeti de dokuz yüz yirmi dört milyon sekiz yüz kırk bin lira olarak karşımıza çıktı diyor. Hayırlısı olsun abi. dokuz yüz yirmi dört milyon sekiz yüz kırk bir bine gayet iyi rakam. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.